Yine sana dair. Sende, ben, sende, ben, kutba giden bir geminin sergüzeştini, sende, ben, kumarbaz macerasını keşiflerin, sende uzaklığı, sende, ben, imkansızlığı seviyorum. Güneşli bir ormana dalar gibi dalmak gözlerine ve kan ter içinde, aç ve öfkeli ve bir avcı istihasıyla etini dişlemek senin. Sende ben imkansızlığı seviyorum. Fakat asla ümitsizliği değil.